Ali Karahasanoğlu, dindar düşmanlığında varsınız, barışta ise yoksunuz, İp. Dindar düşmanlığında varsınız, barışta ise yoksunuz, İp. Ali Karahasanoğlu, milliyetçi ve ülkücü olma iddiası ile kurulan İyi Parti'nin son geldiği nokta şurası, Turhan Çömez isimli milletvekilinin ipini salmışlar, nerede bir dini faaliyet görüyorsa, saldırıyor. Londra'da, Türkiye'nin üstlendiği cami inşaatına karşı çıkmıştı. Cami inşaatına, bizim bildiğimiz komünistler karşı çıkar. Ateistler karşı çıkar. Dinsizler karşı çıkar. Ama bu adam, bir de İmam Hatip Ortaokulu'ndan mezun olmuş. Temel Karamollaoğlu, AK Parti dönemindeki İmam Hatip'ten mezun olan yüz kişiden bir tane yamuk biri var ise, onu diline doluyordu ama. Bu Çömez, Erbakan'ın bir kusuru yok ama. Temel Karamollaoğlu'nun, C H P'ye şirin gözükmek için yaptığı vicdansız tanımlamaya işaret etmek için söylüyorum, Milli Selamet Partisi'nin açtırdığı Bandırma İHL'den mezun olmuş. O dönemde de, İHL'den mezun olan ama cami karşıtlığı yapan tipler varmış. Bugün de belki vardır. Ama görüyorsunuz işte. Turhan Çömez, Temel Karamollaoğlu ile İmam Hatiplerin kapısına kilit vuran C H P ile ittifak yapıp, İstanbul İmam Hatip Lisesi'nden mezun Tayyip Erdoğan'a halkın teveccühünü önlemeye çalıştılar, başaramadılar. İpli Çömez, İmam Hatip mezunlarına, hiç utanmadan, hırsız suçlaması yaptı. on dört yaşındaki çocuklara iftira attı. Partisinden, partisinin genel başkanı Müsavat Dervişoğlu'ndan dün de bir açıklama gelmediğine göre, bu çömezin kuyruğuna takılmışlar, partilerini bitirmeye karar vermişler, demektir. Yoksa, ülkücü olduğunu iddia eden bir partinin vekili, nasıl olur da, İmam Hatip ortaokullarına böylesine alçakça, ahlaksızca bir iftira atabilir? Sadece Bursa'da Mahmut Celalettin Ökten İmam Hatip Ortaokulu'ndan otuz altı öğrenci tam puan almış. Ardından da, diğer okullarla başarılı öğrenci sayılarını alıp, oranlama yapıyor. Oysa ilk aldığı rakam yalan. Rakam sahte. Bu sahteciliği yapan da Çömez. Bir küçük özür diledi mi? Hayır. Genel başkanı bunun kulağını çekti mi? Çekmedi. O zaman iftiranızda boğulun. Partiniz de, iftiranızla boğulsun, siz de on dört yaşındaki çocuklara attığınız iftiralarda boğulun. Bakmayın, İmam Hatipler için iftira atmaları üzerinden konuya girdiğime. Aslında, İyi Parti'nin, P K K'ya silah bıraktırma sürecine itirazını yazacaktım. Son yaptıkları açıklama, Terörsüz Türkiye Komisyonu'na katılmayacağız. Katılsaydınız, hatırımız kalırdı. Siz değil miydiniz, iki bin on dokuz yılında, H D P ile komisyonlara katılanlar, büyük şehirlerde H D P ile kankalık yapıp, aday çıkarmayarak, C H P'li adaylara kazandırma sözü veren P K K'nın uzantısı ile iş kotaranlar.
Siz değil miydiniz, iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı seçiminde, Murat Karayılan Kandil'den, Tayyip Erdoğan'a kaybettireceğiz, diyerek, H D P'ye, aday çıkarmayın, talimatı verdiğinde, ellerini ovuşturarak Cumhurbaşkanı adayı çıkarmayan ve P K K'nın uzantısı parti ile birlikte C H P'nin genel başkanına destek açıklaması yapan, siz değil miydiniz? Tuğ sizin suratınıza. Hiç utanmıyorsunuz. Şimdi P K K silah bırakma kararı aldığında, biz komisyona katılmayız, diyorsunuz. Silaha çok meraklıysanız, siz alın elinize silahı, sizin de boyunuzun ölçüsünü alsın, bu devlet. Affedersiniz ama, bu partinin genel başkanı Meral Akşener, Selahattin Demirtaş cezaevinde iken, sabah kahvaltısına giderim, dediğinde, beklerim, diye cevap vermemiş miydi? Şimdi ne oldu? O zaman silah bırakma sözü yoktu. Kahvaltıda buluşmaya niyetlendiniz, şimdi silah bırakıyorlar. Biz bu işte yokuz, diyorsunuz. Olsanız ne olur, olmasanız ne olur? Tarihe kaydınız geçiyor. Cami karşıtlığı, İmam Hatip düşmanlığı. Ekleyelim, lezbiyenlerin, homoseksüellerin ölümüne istedikleri İstanbul Sözleşmesi'ne hayranlık. Sonra da, ülkücüyüz. Bu nasıl ülkücülük? İyi Parti Grup Başkan Vekili Buğra Kavuncu konuşuyor, T B M M'de bu kadar komisyon varken ve bunların görev alanları veya yapabilecekleri ortadayken süreç ile ilgili bir başka komisyonun anlamı bizler için net değildir, anlaşılmamıştır. Dolayısıyla biz bu süreçte yapılan hata ve yanlışlara ortak olmamak adına bu komisyona katılmayacağız. iki bin yirmi dört mahalli seçimlerinde de, P K K'nın uzantısı H D P'li isim, C H P'den Esenyurt Belediye Başkanlığı'na aday gösterilirken, bunun karşılığında Büyükşehir'de H D P'lilerin Ekrem İmamoğlu'na destek çıkması kararı alındığında, konuyu çok iyi anlıyordunuz. Bu çok büyük bir risk, demiyordunuz. Siz de, el altından Ekrem İmamoğlu'nu destekliyor, İstanbul'daki yüzde altılık oyunuzun büyük çoğunluğunu H D P'nin de adayı olan Ekrem İmamoğlu'na verdiriyordunuz. O zaman her şey çok güzeldi, değil mi? Anlaşılır idi, değil mi? Ve ülkücü olmayı boş verin, P K K'lı teröristleri bile aratan şu cümlede, İyi Parti'nin Grup Başkan Vekili Buğra Kavuncu'ya ait, Terörsüz Türkiye adı altında yürütülen süreç, P K K terör örgütünün bu ülkeye verdiği zarardan çok daha fazlasını verebilme riski taşımaktadır. Bu ne demek? İyi Partililer açıklasın. Müsavat Dervişoğlu açıklasın. Onlar terörsüz Türkiye için komisyon kurmanın gereğini anlayamadıklarını söyleye dursunlar. O kadar komisyon var, bir de, terörsüz Türkiye için mi komisyon kuruluyor? Niye ki? Biz kendilerine açıkça soralım, bu ülkeye, P K K'nın verdiği zarardan daha büyüğünün verileceği hakaretini nasıl yapabiliyorsunuz?
Bunda ciddi iseniz, o komisyonda bulunmalı ve buna yönelik bir girişim var ise, karşı çıkmalı değil misiniz? Ama her zamanki gibi, iftira atmakla meşguller. Kendileri Selahattin Demirtaş'ı cezaevinden çıkarmakla meşgullerdi. O zaman her şey çok güzeldi. Türkiye'ye büyük zarar verilmiyordu. Şimdi silah bıraktırma aşamasına gelince, Türkiye'ye P K K'dan daha büyük zarar verilme ihtimali var, diyerek, kandan beslendiklerini ispatlıyorlar. Din karşıtlığı gırla, cami karşıtlığı gırla, İmam Hatip Okulu düşmanlığı gırla, P K K H D P ortaklığı gırla. Sıra silah bıraktırmaya bir omuz da siz verin denildiğinde, yok biz vermeyiz, diyorlar. Yazıklar olsun sizin gibi milliyetçilere. Daha ne diyeyim?